Herkese merhabalar. Biraz hızlandıralım. Alerji ilacımız etkisini gösterdi. Ayrıca beni lütfen sinirlendirmeyin. Yapmanız gereken şeyi biliyorsunuz. Hakan Hoca'nın iki tane farklı tadı var. Birisi gülerek, eğlenerek, birisi daha sert ve sinirli bir şekilde. Siz benim tarzımı boş verin. Like'ının, aboneliğini boş verin kardeşim. Siz gerçeklere odaklanın ya. Ben arkadaş, daha gram altın kıpırdamadı. Daha iki bin yedi yüz, iki bin altı yüz seksen falan yeni oldu. Şimdiden kaşınmaya başlamış bazı takip, takipçilerim. Bu kanalda altın satmak diye bir şey yok. Büyük vurgun neyse, gümüşte de keza öyle. Uygun fiyattan al veriyoruz, alıyorsunuz. elli lira, yüz lira kazanınca gıdıklanıyor musunuz? Ne oluyorsunuz? Başka yerlere gidiyorsunuz. Şimdi altın bitti. Altın fiyatları artık yürümeyecek. Altında e, rodaj dönemi geldi. Böyle iki bin beş yüzde iki bin altı yüzde falan gezecek diye diye en son iki bin altı yüz altmış altı rakamında al verdirdik. Gene iki bin yedi yüz, iki bin altı yüz altmış altı liranın üstünde ya. T L'de de kuvvetli bir destek rakamı. Onsa bakmadan, dolara bakmadan ulan altın yorumlanır mı? Hele Türkiye'de yaşıyorsan. Nerede altın bitti? Nerede dolar uçtu? Dolar zaten olduğu, olması gereken yerin çok altında. Al işte Amerikan kısa faizlerini girişler çoğalıyor. Piyasalar karman çorman. Dünyada dolar çekerken, çökerken dolar otuz dörde doğru hareket ediyor. Gram gümüşe, gram altına destek geliyor. Altını mı satayım, doları mı geçeyim, euro mu satayım, franka mı, ne abi, ne, neye geçiyorsan geç ya. Neredeysen orada dur diyorum ya. Başka ne dedim ben bugüne kadar ya? Paritelere maritelere aldanmayın. Veri odaklı hareket etmeyin. Sanayi endeksi çakılıyor. Kalkıyorlar. Uzun vadede işte ikinci çeyrek rakamları gelmiş. Türkiye'de işsizlik sayısı azalıyor. Sanayi coşuyor, kopuyor. Ee, biz size resmi tersten çevirin derken her şeyin faizle düzelmeyeceğini anlatmaya çalıştık. Şimdi elleri mecbur faiz indirecekler. Doları, dolar çökerken, dolar çökerken <laughs> doları yukarı götürecekler. Altın nasıl çöksün? Dünyada bu kadar kaos var. Ben size hep ne anlattım? Tepeden almayın. Hep bunu anlattım. Altında da trade var. Al, uygun fiyattan yakala. Herkes kuyumcuların kapılarını zangur zangur sallarken, millet birbirinin üstüne çıkıp kadınlar saç başa girip altın almak için mücadele ederken altın alınmaz be kardeşim be ya.
Onlar aldıktan sonra kuyumcular sinek avlarken, değil mi yani? Bir de bana diyorlar ki kendini övüyorsun. Övüyorum lan. Hepsi terste kalıyor, kendini övüyor. Ben insan gibi, adam gibi şerefimle, namusum, namusumla inandığım değerleri anlatmak dışında ne yaptım size? Senin de canın sağ olsun. Seni de affettim. Sen şimdi bir, bir like'ı hak göreceksin. Bir de sana ceza. Şöyle Instagram'ın vardır senin, Twitter'ın vardır. Hakan Hoca'yı şöyle tanıtacaksın. Ekonomiyi lay lay lom, güle oyna, saçma sapan anlatıyor ama bu adamın dedikleri oluyor. Bu adamda bir yıldız tozu var. Sende de var be kardeşim. Kaç milyar ışık yılı uzaktan gelen bir tane yıldızın biliyorsun işte değil mi? He. Öyle ondan sonra <laughs> böyle ekonomi yorumluyoruz. Şimdi Rusya'da olanları görüyorsun. Çin'de olanları görüyorsun. Avrupa'da, İngiltere'de olayları görüyorsun. Ondan sonra acaba savaş mı çıkacak diyorsun, altına bakıyorsun. Acaba faiz mi indirecekler bunlar, ne kadar sıkabilir? Jackson Hole'dan ne çıkar? Bir cacık çıkmaz kardeşim. Veri odaklı hareket etmeyeceksin. Bunlar elleri mahkum, bankaları batmış. Faiz indirecekler. Sende de durum aynı. Hatta Amerika'dan daha kötü. Carry trade aşırı dolar girişi tansiyonu sıfıra yakın seviyelere getirdi. Bak vergiler mergiler toplanamıyor. Millet kartını martını patlatmış, artık dönemiyor. Bankalar yirmi dört saat yirmi bin lira, otuz bin lira fukaranın maaşına el koyuyor, bilmem ne yapıyor, bin defa arıyor, taciz ediyor. Para yok kardeşim. Buraya gelmiş. O yüzden faizler iner. Faizler ne zaman iner? Amerika'nın hemen ertesinde Eylül'de iner. Eylül'de faizler inerse ne olur? Arka arkaya Eylül ve Ekim ayında iki faiz indiriminde bin baz puanlık aşağı hareket olur. Kredi faizlerinde, kredi kartı faizlerinde minnacık aşağı yönlü hareketler sizi zengin etmeyecek. İşte anlatamıyorum ya da anlatıyorum siz anlamıyorsunuz. O zaman agresif moda geçelim. Kardeşim faiz indirimine başlandığı an döngü başlamıştır. sıfır nokta sıfır milyarda sıfır nokta sıfır birlik bir faiz indirimi bile faizlerin artık düşüşe geçtiğinin işaretidir. Orta uzun vadede bugün beş lira olan şeyin on lira olması demektir. Amerika'da böyle, Türkiye'de böyle, Avrupa'da böyle. Dünya kaotik bir bunalım içerisinde, resesyon ve işsizlik girdabında boğulurken, boğuşurken, yolunacak kaz kalmamışken tüylü bir kaz o kafesten içeri girer mi? İşte o tüylü kazı alabilmek için zaten yapılması gerekenler yapılacak. Sonsuza kadar ne faizler yukarıda kalır, sonsuza kadar faizler aşağıda kalır. Dengesi ortası yoktur. Enflasyonu düşürmenin yolu çok basittir. Adı da yapısal reformdur.
Biz de yapısal reform hariç faiz yoluyla enflasyonu baz etkisiyle düşürürken bir kilogram domatesin fiyatının altmış lira olduğu bir ülkede sen kalkıp baz etkisiyle elli liraya altmış liraya domates alıyorsun. Sen bir Eylül'de gel bakalım. Hani güzel bir tabirim var benim. Klarnetin düdüğünün ucuna artık franklar elli frank, yüz frank, İsviçre frankları takılmıyor. Gurbetçi kardeşlerimiz orada kazanıp burada harcayıp takılamıyor. Onların da çoluğu çocuğunun okulları açılıyor. Onlar da işbaşı yapıyor. Harici az ve sınırlı sayıda gelen turist kardeşlerimiz de gidiyor. Keza aynı şekilde carry trade'le geldikleri gibi yabancılar artık havaların serinlemeye başlamasına ramak kala Eylül'ün Alpay'ın şarkısı ya Eylül'de geldi mi? Bak hop yavaş yavaş hop yavaş yavaş. <laughs> Bir taraftan da rezerv satışları. Lan bu dolar nasıl düşsün? Çok değil ya, iki hafta önce otuz iki lira doksan dört kuruş bir ay kaldığı yerde Japonlar kalkıp faiz arttırırdı. Ben bir daha otuz üç liranın, otuz üç liranın altında bir rakam var der miyim? Al hadi yıkılmadı. Düşür de göreyim. Olması gereken faiz arttırmak. Resesyonun daha beter şeyleri de var. Halkın tamamına yakının işsiz kalması. Göze alamazlar. Olması gereken faiz artışı, yapılması kesin gözüyle gördüğüm faiz indirimi. Arkadaşlar, veri odaklı hareket etmeyin diyorum. Birçoğunuz da bu konuda tasdikliyorsunuz. Kesinlikle ve kesinlikle dünyanın hiçbir yerinde sadece yüksek faizler verip kredi kartlarının faizlerini arşa oraya buraya götürüp köprüye, otoyola, mazota, gaza, tüpe, ete zam yaparak enflasyonu düşüren bir hükümet dünyada görülmemiştir. Mecbur para basacaklar. O iki bin on dokuz iki bin yirmi bir ortalarına iki bin yirmi ikiye kadar devam eden aşırı parasal gelişme nasıl ekonomisi olmayacak. Döngü başlayacak. Tüm dünyada faiz hangi oranda inerse insin piyasalar bakacak, daha fazla da indirim isteyecek. Bu işin ortası yok. O yüzden dolar da tabii ki yükselecek. Doların etkisiyle bir gram altın üstündeki yukarı yönlü potansiyel etkisini hissettirecek. Keza, keza kesinlikle e, gümüşte. Ons tarafında Birleşik Devletler'de sanayi endeksleri yerlerdeyken üretim durursa gümüş durur. Bakın gümüşü basıyorlar ama şimdi üretim yükselecek. Gümüş yükselecek. İçeride dolar yükselecek. Enflasyonlu, enflasyonlu, enflasyonlu gram altın dediğim yere gelecek. Bu kadar basit.
Yani bunların alınacak seviyeleri ters psikolojiyle ortaya çıkar. Sen kapının çok dar olduğu bir yere aynı anda yığılırsan iki bin sekiz yüz elliden bundan iki ay önce fiziki piyasalardan gram altın aldın. E biz de gittik iki bin beş yüz kırk beş liradan bir hafta önce aldık. Düşsün düşsün iki bin yedi yüzlerden, iki bin yedi yüz onlardan, yirmilerden fiziki piyasalarda iki bin altı yüz elli lira düşsün. elli liranın derdinde miyim? elli lira, yüz lira, üç yüz lira ucuz almak falan, bunu başarmak ayrı bir şey. Ama kardeşim büyük tufana hazırlanın. Fiziki rezervlerinizi arttırın. Hakan Ali Şahin'i beğenin, abone olun, izlemeye devam edin. Öğreteceğiz. Size değil, başkaları. Siz benim canlarımsınız. Ben sizlerle var oldum. En ufak kalp kırıklığı yaratmak istemem. Yaratmak Allah'a mahsus. İstemeden kalp kırıyorsam da şimdiden affola. Tarzımı değiştiremiyorum. Ama sizi yürekten seviyorum. Allah'a emanet.